Şimdi Valerien Ismael stajyer hoca diyorlar, Jorge Jesus Kurd hoca diyorlar ama şunu çok çabuk atlıyorlar ya da unutuyorlar ki Beşiktaş'ta öyle bir hoca var ki Fenerbahçeliler şunu atlıyorlar. Attila Szalai diye bir adam var. Bu adam ne zaman topla çıksa bu sene hata yapmış. İlk 30 dakika içerisinde Beşiktaş'ın gol bulacağını, hatta goller bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Sevgili Play Spor izleyicileri, ben Şafak Malatya. Dev derbi öncesinde Beşiktaş penceresinden size derbiyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Beşiktaş'ın veya Fenerbahçe'nin oyunundan önce şuna değinmek lazım. Futbol bir temaşa sporudur. Seyir zevki önemlidir. Türkiye'nin bu sezon en iyi oynayan iki kulübünün taraftarları da bu maçı izlemeyi sonuna kadar hak eden taraftarlardır. O yüzden kulüplerin önderliğinde, kulüplerin vermiş olduğu karar olsa bile İstanbul Valiliğinin ya da bununla alakalı emniyetin hangi birimi olursa olsun alınmış olan kararı doğru bulmuyorum. Şimdi Valerien Ismael stajyer hoca diyorlar, Jorge Jesus Kurd hoca diyorlar ama şunu çok çabuk atlıyorlar ya da unutuyorlar ki Beşiktaş'ta öyle bir hoca var ki oyun içerisinde yapmak istediklerini daha geçen sene geldiğinde Trabzonspor deplasmanında göstermişti. Unutmayın, şampiyon olan Trabzonspor deplasmanında göstermişti. O yüzden Beşiktaş'ın güçlü yönlerinden bahsedelim isterseniz. Ondan sonra maçın diğer detaylarını da size anlatırız. Beşiktaş'ta Ankaragücü maçına kadar, hatta Ankaragücü maçı da dahil inanılmaz presle oynayan, ön alan baskısını çok iyi yapan, 3. bölgede yapmış olduğu hücum aksiyonlarıyla rakiplerine oranla istatistiklerde de fark yaratan, o günümüzün deyimiyle XG dediğimiz istatistiklerde de hem pozitif yönde yani hücumda hem defansif yönde de zirvede olan bir takım Beşiktaş. Tabii ki bunu yaparken Beşiktaş'ta ilk haftalarda özellikle Ghezzal gibi bir oyuncunun varlığı, Dele Alli'nin Ankaragücü maçına kadar vermiş olduğu performans, Wout Weghorst'un keza aynı şekilde vermiş olduğu performansın da altını çizmek lazım. Ama geldiğimiz noktada Beşiktaş bu güçlü yönlerinin en önemli silahları olan Ghezzal'ı ve Dele Alli'yi derbide kullanacak mı? Bunu biraz sonra anlatacağız. Peki Beşiktaş'ın hangi ofansif aksiyonları Fenerbahçe için zaaf yaratır? Fenerbahçeliler şunu atlıyorlar. Attila Szalai diye bir adam var. Bu adam ne zaman topla çıksa bu sene hata yapmış. Açın istatistikleri bakın. Bunu ben söylemiyorum. İstatistikler söylüyor. O yüzden Attila Szalai'yi oyuna sokarsa Beşiktaş, Fenerbahçe'nin arkada yakalanması içten bile değil. Zaten kimin gidişiyle birlikte orada yaşanan bir sıkıntı da var. Kısacası Beşiktaş'ın N'Koudou olmasa bile Redmond'la ya da daha sonra oyuna dahil olacak Rachid Ghezzal'la, Muleka'yla veya Cenk Tosun'la ya da sürpriz olarak orta alandan oyuna sokacağı Dele Alli ile Bir şekilde Attila Szalai'nin o çıkışlarını pozitif yönde değerlendireceğini düşünüyorum. Beşiktaş adına son olarak güçlü kısımları şöyle geçelim. İlk 20 dakikada rakibi iç sahada boğan bir Beşiktaş var. Sivas maçında, Karagümrük maçında bunu net bir şekilde gösterdi. Ben açıkçası maçın ilk 30 dakikası içerisinde, hadi bir 10 dakikada bizden katmış olalım. İlk 30 dakika içerisinde Beşiktaş'ın gol bulacağını, hatta goller bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Peki zayıf yönlerine Beşiktaş'ın? Bir, Ghezzal'ın yokluğunda Beşiktaş bütün hücum planını George Kevin Nkoudou üzerinden yaptı. George Kevin Nkoudou bir takımın, hele ki Beşiktaş kalibresinde bir takımın hücum aksiyonlarının başrolü olabilecek karakter ve kapasitede bir oyuncu mu? Büyük soru işareti. Geldiğimiz noktada zaten milli takımda biliyorsunuz bir sakatlık yaşadı Kevin Nkoudou ve Fenerbahçe maçında sahada olamayacak. Redmond'ın hafta içerisinde benim de katıldığım antrenmanda elinde bir bandaj var fakat oynamasına engel olduğunu düşünmüyorum. Büyük bir ihtimalle Redmond mu oynayacak, Cenk Tosun mu oynayacak noktasında belirleyici olan ne Redmond olacak ne de Cenk Tosun olacak. Belirleyici faktör Wellington de Souza olacak. Wellington eğer oynarsa büyük bir ihtimalle Cenk Tosun'la başlayacak. İleride Muleka ve Cenk Tosun olarak başlayacak Valerien Ismael. Ama Wellington oynamazsa, Talha orada Saiss'le beraber stoper tandeminde olursa Beşiktaş'ın ileride Redmond ve Muleka dizilişinde, daha doğrusu Redmond, Weghorst, Muleka dizilişinde bir hücum opsiyonu olacağını görebiliriz. Beşiktaş'ta öne geçtiği maçları tutamama gibi bir hastalık var. Bunu Alanya maçında gördük. Bunu oynanan diğer işte Kayseri maçında gördük mesela. Kazanmış olduğu maçlardan da bahsedelim. Ama Beşiktaş öne geçtiği maçları tutamıyor. İşte bu yüzden ilk yarıda Beşiktaş ve gol ve goller bulduğunda ikinci yarıda Valerien Ismael'in B planı ne bilmiyoruz. Karşısında bulunan hoca Jorge Jesus, evet kurt bir hoca. Bu konuda en başta yayının başında söylemlerimde biraz gerçi orada hiciv yaptım ama sonuçta Jorge Jesus'un bir B planı var, C planı var, D planı var. Ama Valerien Ismael'in 1-0 öndeyken, 2-0 öndeyken, 1-0 gerideyken ya da 0-0 iken oyunu nasıl oynayacağına dair elimizde net datalar yok. İşte derbi Valerien Ismael'i bu sınavı da aslında vermesini sağlayacak olan bir aset. Oyun içerisinde biraz daha hücum aksiyonlarını, set hücumlarını çok fazla görmüyoruz Beşiktaş'ta. Bu da bir eksiklik. Beşiktaş genelde dikini oynuyor. Şimdi belki sizlere saçma ve garip gelecek ama 90 dakika bittiğinde eğer ki istatistiki verilerde Beşiktaş'ın topla oynaması %30 %40'larda kalmışsa o maçı Beşiktaş %90 kazanmıştır.
Eğer Beşiktaş topla daha fazla oynuyorsa, %50, %60 topla oynamayla oynuyorsa kimilerine göre bu rakibine üstünlük sağlamak ama Beşiktaş'ın ve Valerien Ismael'in bu noktada tercihi değil. Yani bu yorumu yapanlar aslında Beşiktaş büyük takım, topla bu kadar az oynayamaz diyenler yanılıyorlar. Çünkü Valerien Ismael zaten böyle oynatmak istiyor. Biraz daha geriden dikine oynayabilen oyuncularla, işte Saiss mesela baktığınız zaman verilerde zaten Premier Lig'de bunu Virgil van Dijk'ın bile üstünde yapmıştı. Geriden direkt paslarda, başarılı pas aksiyonlarda, uzun toplarda bir numaraydı. Şu an oyunda kaldığı süre zarfında da Türkiye'de ilk 3 isimden bir tanesi pozisyonu itibariyle. İşte Beşiktaş'ın biraz zaafı gibi, biraz güçsüz yönü gibi gözükse de bence en güçlü yönlerinden bir tanesi de oyunu dikine oynayabilmesi, geriden uzun toplarla çıkabilmesi. Çünkü dediğim gibi başta Fenerbahçe'de Attila Szalai'nin oyuna çıkışları çok riskli ve Beşiktaş bunu değerlendirirse, topu Fenerbahçe'ye bırakırsa ve geriden Fenerbahçe'ye bıraktığı bir oyunda geriden hızlı hücumlarla çıkabilirse, zannetmeyin ki iç sahada bir derbide ev sahibi takım böyle oynamaz. Gayet de oynar. İş tabelaya bakar. Futbol sonuç oyunudur. Futbolda amaç ve araç, amaca giden araç goldür. O yüzden gol atabilmek için de doğru oyun formasyonuyla ve doğru taktiksel dizilişte oynamak zorundasınız. Peki yedek kulübelerine baktığımızda nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza? Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki Beşiktaş'ın esame listesindeki ilk 11'deki kadrosu daha kaliteli. Net daha kaliteli. Fenerbahçe özelinde. Fenerbahçe'nin hiçbir oyuncusu şu an Beşiktaş'ın ilk 11 kalitesinde değil. Ama Fenerbahçe'nin oyunu değiştirebilecek kadro derinliği ve zenginliği fazla. Valencia ile oynarsa başka bir oyunla oynuyorsun. Dönüyor işte, örnek veriyorum, King gerçi bu maçta oynayamayacak büyük bir ihtimalle sakatlığından dolayı Fenerbahçe cephesinden aldığımız bilgi ama King olunca başka oluyor. Serdar Dursun başka oluyor. Yani oyun içerisinde oyunun kaderini değiştirebilecek oyuncu sayısı ve kadro derinliği, o bench katkısı Fenerbahçe'de hakikaten Beşiktaş'a oranla çok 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 önde gözüküyor. Beşiktaş adına bu katkıyı kim yapar? Eğer ki Saiss'in yanında Talha oynarsa oyuna sonradan girebilecek bir Cenk Tosun, derbilerin atmosferini çok iyi bilen bir Cenk Tosun, bu atmosferleri ve Beşiktaş taraftarının ne istediğini çok iyi bilen bir Cenk Tosun Beşiktaş'ın en önemli silahı olacaktır. Raşit Ghezzal belki ilk 11 başlamayacak ki ciddi bir sakatlığı vardı, uzun sürdü biliyorsunuz ama yedek kulübesinden girdiğinde çok ciddi bir etki ve aynı zamanda Beşiktaş'ın hücum opsiyonlarını bir anda birden üçe çıkartabilen bir oyuncu konumunda olduğu için ciddi bir katkı sağlayacaktır. Bunun dışında yani Cenk'in ve Raşit Ghezzal'ın dışında direkt etki edebilecek oyuncu var mı derseniz açıkçası yok. Beşiktaş'ta da öyle bir sıkıntı var. Belki oyun içerisindeki bir formasyonda işte örnek veriyorum Redmond çıkmayıp da yerli kuralına uygun bir şekilde Cenk Tosun'u kanada alıp Muleka'yı ileriye atabilir hoca. Bu da bir opsiyon. Bunların hepsi maç içerisinde yapılacak palyatif çözümler olacak Beşiktaş adına. Ama şunun da altını çizmek lazım.
Kimse Valerien Ismael'in yabana atmasın. Valerien Ismael ile alakalı yapılan sadece antrenman yaptırıyor yorumlarını Vodafone Park'ta pazar akşamı maçtan hemen sonra birçok insan yemek zorunda kalabilir. Umarım keyifli bir maç olur. Seyir zevki yüksek bir maç olur. Ve tabii ki Beşiktaş'ı yorumladığımız için Beşiktaş'ın kazanacağı bir derbi olur. Şimdiden herkese keyifli seyirler.